Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun tanıtım serimiz, serimin ilk bölümünü çekiyorum. Bugün Rayman Adventure Adventures oyununu tanıtıyorum. Şimdi oyuna girelim. Bu oyun ben, bende vardı bayağıdır. Hatta bayağı bir bölüm, bölüm geçmiştim. Mesela şimdi oyunun konusunu anlatalım. Ee, ilk başta size şöyle şey, e, bir hikaye anlatacak. Canavarlar geliyor. Sizin e, yumurtalara bağlı bir ağacınız, çiçek, devasa çiçek bir ağacınız var. Ve o çiçek ağacınızı, çiçek ağacınızdaki tüm e, yumurtaları çalıyorlar. Siz de, sizde bir sürü karakter olacak. Siz seçebiliyorsunuz karakterler. Mesela şimdi gördüğünüz gibi ben önce tamamladığım görevde yumurtasını açtım. Şimdi bu çıktı. Bakın size dediğim çiçek bu. Bu çiçeğin kökleri yumurtalı, yumurta dolu. O yüzden e, o yumurtaları çalınca bu çiçek sönüyor. E, onlar çalarken bir tane altın renginde yumurta düşüyor kafanıza, seçtiğiniz karakterin kafasına. Sonra o yumurtayı açıyorsunuz. Büyük bir ihtimal içinden e, şu yeşilcikler çıkıyor. Büyük bir ihtimalle o çıkıyor. Çoğunlukla. Mesela bakın macera haritasını buradan dönebiliyorsunuz. Buradan sizin aldığınız canavarlar şu uyuyor, e, şarkı yapıyorlar. Birinci şarkı, ikinci şarkı ayırabiliyorsunuz. Buradan yemek verince, şuradaki yemekten bir tane verince bunlar uyanıyor. Sonra bunlar uyanınca bunları kullanabiliyorsunuz. E, şimdi macera haritasına dönelim. En değerli yumurtayı bilmiyorum. Mor, mor diye biliyorum ben. Altında en değerli ikincisi oluyor diye biliyorum. Şimdi bir tane uçak gelecek. Yumurta kurtarıldı deniyor. Ee, şimdi uçak geliyor. Uçak değil de uçan gemi geliyor. Sonra o gemiye bası, basınca size dört, ilk başta üç veya iki yer verecek. Ve sonra size dört tane yer verecek. Ya da beş benimki gibi.
Buna basarsanız yumurtanın içinde neler olduğunu görebiliyorsunuz. Yani yumurtaların değerini görebiliyorsunuz. Yani mor yumurta, altın yumurta, onlar gibi şeyler. Mesela şimdi nereye gidelim? Burası, buradan başlayacaksınız. E, burası sona, e, sonra açacak, açacağımız bir yer olur. Sonra şimdi bu ikisinden birini seçelim. Üstteki ne diyorum? Şimdi e, oyundan bazenleri benim annemin, benim bu telefonda bazenleri oyunun başına alabiliyor. Öyle bir sorunu var bazı telefonlarda. Mesela şu, şu simge size diyor ki e, bir canlılar var sinek gibi. Onları toplamanıza var. Toplama, toplarsanız üç yüz ellide yemek veriyor, beş yüz ellide elmas veriyor, yedi yüzde daha çok elmas veriyor. Mesela bu webde seçeceğiniz karakter şu, şu karakter olacaktır en baştaki. Böyle verip alıyorsunuz. Yemek verdiğiniz kişi kendiliğinden geliyor size. Şimdi neden bir tane almadım da iki tane aldım derseniz, ben çünkü e, üç tane alınca onlar daha uzaktaysa uzaktakileri daha iyi alıyor. Mesela bir tane alsam, mesela bakın bir tane alsaydım o zaman daha az alan kaplayacaktı. Ve bunu bir şey söyleyeyim o sırada. E, kutular var bunları, bunlarla dolu olan. Öyle kutular var. O kutuların içinden bunlardan çıkıyor. Bunlardan kral şekli, kral olanları var. O krallar size daha çok enerji. Sizi onlar on, e, kral olmayanları toplayınca e, size kralı toplayınca açık söylüyorum şimdi. Size kralı toplayınca e, o diğer şeyler de mor oluyor. Mesela o kralı alsaydım şu an benim toplayacaklarım mor renk olacaktı ve dans edeceklerdi. Ama alamadım. Alsaydım çok iyi gösterirdim. Mor olunca size daha çok enerji veriyor. Mesela şunu almak biraz zor, ben almayacağım. Direkt şuradakileri alacağım. Şimdi kısa, kısaca bitirmek için çok iyi oynamıyorum da. Bakın şimdiden bitti. Bir bölüm daha oynayalım. Bakın üç yüz, burada bu online bir oyun, onu söyleyeyim. Böyle başka kişilerin de puanlarını gösteriyor. Arada bir donuyor, az önce donduğu gibi. Mesela bakın en üstte hiç kimse şurayı alamamış şu an. Bu kısımda olanlar.
Earn up to three hundred dollars per day on binary.
Tabii ki de bu re- reklam gelince sizi en başa alıyor. Bu da oyunun kötü yanı.
E, sizin siz telefondan veya iPad'den oynuyorsanız sizde olmayabilir. Ama benim annemin telefonu biraz eskidiği için, hani bir yıldır annemde, yani bizde bir yıldır eskidiği için bir reklamlara girdiği gibi atıyor reklamdan. O yüzden böyle en başa alıyor bizde. Sizde öyle bir şey olmaz, aynı sorun. Aynı sorun sizde de yoksa öyle bir şey olmayacaktır. Mesela şimdi karakter kurtarmayı yapacağız. Ondan sonra yumurt yumurtayı alabileceğiz. Şimdi bu map içinde en güzel şey bu. Dövüş mapleri içinde o el, el gösterenler en iyisi. Şimdi bazı karakter ilk başta size gelen karakterler sadece bir tane şey gösterme gösterir. Ee, şimdi o cikciklayan benim kuşum. Maalesef şşt, şşt, şşt. Maalesef bunu yapmak zorundaydım. Ee, karakterler, karakterler mini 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 yapıyor ya, kuş da onu e, kendi dili olarak algılıyor. Şşt, şşt, şşt. Mesela arada bir böyle maplerde zurna çıkabiliyor. Şşt, şşt, şşt. Şimdi bu karakteri dövüyorsunuz. Bakın e, iki, iki şey gösterdi. Şimdi onun canı bitti. Çok gizem bulmaya çalışmayacağım. Çünkü kuşum daha çok konuşmasını istemiyorum. Şşt, şşt, şşt. Ay, özür dilerim kuşum bu kadar konuştuğu için. Bitirmeden şunu alalım. Bitti. Mesela bunu kullandım, bitti ya. Bitince sana on veriyor ama bitmemişlerse bitmeyenler daha çok yirmi puan veriyor. Dünya birincisinde iki tane şey açık değil. Ben baktım girmeden önce videoya. Şşt, şşt, şşt. Bakın görev tamamlayınca size böyle şeyler veriyor. Şşt, şşt, şşt. Bunu yapmak zorundaydım. Bak, bakın bronz. Şşt. Tamam, hatırladım şu karakterini. Bu bronz, bir e, gümüş, bir de altın, bir de sonda mor var. Şimdi etkinliğe bakalım. Bir de bitirmeden önce etkinlikten aldı, alalım ödülümüzü.
Etkinliğe sizin için bir kere giriyorum. Gösteriyor bunu. Bu da film etkinliği. Şşt, şşt, şşt. Burada üç tane almanıza gerek yok. Bir tane şundan alın. Çünkü bu map'te biraz dayak da yiyebilirsiniz. Arkanızdan gelen şey size değerse eğer ölüyorsunuz. O altın şeyler de sizi koruyor. O aldığım şey beni koruyor. Şimdi ilk topu geçtim. Bakın öldüm. Gibi bir şey oldu. Bakın ölüyorum. Çok yakınlaştı. Değerse tek de ölmeyeceğim çünkü o aldığım kırmızı şey beni öl bir kere ölmemi engelliyor. Aha bak öldüm. En baştan bak. Şimdi sıfırladı beni. Mesafe iyi değil. E şimdi iyi. Altın mı? Yok, bronz bronz. Bakın arada görev tamamlayınca size şuradan şeyler veriyor. Yani yemek, elmas. Şimdi bu tanıtım videomuzun sonuna geldik. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın.